Duman balığı geldi. İki tane dört parça. Haydi palamutçular.
Tezgahta neler var?
Şu anda tezgahlarda bol miktarda palamutlar bugünden itibaren bollanmaya başladı. Şu anda yarım kiloluk ve 600 gramlık balıkları 100 lira tanesi olarak satıyoruz. Bugün de çok güzel bir hamsi geldi. Hamsi de fiyatı 200 lira. Palamutun gelmesiyle sardalya fiyatları düştü. 100 liraya kadar düştü sardalyalar. İstavrit balığın fiyatı düştü. 200 lirayla 150 lira arası gitmeye başladı. Palamutlar daha çok bollaşacak ve fiyatlar daha uygun olacak inşallah. Bu sezon çok palamut yiyeceğimizi düşünüyorum. Çünkü Karadeniz ve Marmara Denizi'nde mükemmel bir palamut akını görünüyor. Tabii onunla birlikte arkasında çinekop, hamsi. Bu sene balık bolluğunun bol olduğunu söyleyebilirim buradan. Palamut 100 lira.
Haydi 100 liraya, 100 liraya, 100 liraya.
Şunu alsam.
Yapıştı.
Onu
Nasıl keseyim anneciğim?
Haydi hamsicile.
Evet, Metin çok taze balıklar getirdi. Evet.
100 lira tane, 100 lira tane.
Bandırma Balık Ali, Ali Çakıroğlu ben. 2024-2025 balık sezonu, Gırgırla balık avlanma sezonu tüm balıkçı camiasına hayırlı olsun. Bu sene efsane bir sezon yaşıyoruz. Şu anki işaretler öyle. Karadeniz'de bol miktarda palamut yakalanıyor. Karadeniz'de palamut bol olunca Türkiye'nin her tarafına dağılıyor tabi. Fiyatlar 100 liraya kadar düştü. Daha düne kadar levrek çupra fiyatları 200 liraya tane. Şimdi palamutun tanesi 100 lira. Denizlerin soğumasıyla beraber bolluk bereket bekliyoruz. Bunun yanı sıra hamsi, istavrit, sardalya her şey oluyor. Bizim isteğimiz mevsim balığı neyse, şu anki mevsim balığı sardalya ve palamut. Sardalya balığı 100 lira 150 lira arası satılıyor. Palamut tane 100 lira. Halkımızı balık yemeye davet ediyorum. Protein deposu.
Abi 5 lira palamut. Hayırlı işler.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hayırlı işler cümleden.